Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Adım Adım Hac İbadeti broşürünü inşallah yapacağız. Yani çok güzel bir şekilde umre nasıl yapılır, hacı nasıl yapılır anlatılmış. E, sloganımız gönülleri kainatın kalbiyle buluşturuyoruz. Evet, başlıyoruz. Ülkemizden, Türkiye'den Suudi Arabistan'a, kutsal topraklara hac ibadeti için gelen hacılarımızın yüzde doksan dokuzu temettü hac çeşidini seçiyorlar. Temettü hac çeşidi şu demek, yani hem umre hem de hac yapabilme imkanı sağlayan hac çeşididir temettü haccı. İlk önce umre için ihrama girilir, sonra ihramdan çıkılır, sonra hac günlerinde hac için ihrama girilir. Sonradan hac iş, e, ibadeti bittiği zaman tekrardan ihramdan çıkılır. Buna temettü haccı diyoruz. Onları inşallah düzgün bir şekilde anlatacağız. Şimdi ülkemizden e, kutsal topraklara gelenler eğer ilk önce Medine'ye gelecekler ise havaalanında ihrama girmelerine gerek yok. Medine'ye gelirler. Medine'de ziyaretlerini yaparlar. iki üç gün kalırlar. Ondan sonra Medine'den Mekke'ye geçecekleri zaman Zulhuleyfe denen mikat sınırında, yani Medine'ye on bir kilometre, Mekke'ye altı yüz kilometre. Oraya otelden çıkmadan abdestlerini alıp ihram elbiselerini giyerler. Zulhuleyfe'ye geldiklerinde iki rekat namaz kılarlar. Ee, niyet ederler. Derler ki niyet ettim Allah rızası için umre yapmayı, onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle derler. Peşinden lebbeyk getirirler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk dedikten sonra umre için niyete girmiş olurlar. Medine'ye gelenler bu şekilde. Ama yok, İstanbul'dan direkt Mekke'ye Cidde havaalanına gelecek olanlar e, havaalanında abdestlerini alırlar. İhram elbiselerini giyerler. İki rekat namaz kılarlar. Niyetlerini yapıp telbiyelerini getirirler. Cidde havaalanına geldiklerinde, oradan otellerine geldiklerinde hemen gidip biraz dinlendikten sonra, kendilerini toparladıktan sonra gidip tavaf ve sayılarını yaparlar. Peşinden tıraş olup ihramdan çıkarlar ve umrelerini yapmış olurlar. Bu şekilde bir ayrım var. Evet, şimdi ihram. <clears throat> İhram ne demek? Umreyi anlatıyoruz. Temettü haccı yapanlar ilk önce umreye niyet edecekler ya. Umre nasıl olacak? İhram. İhram kelimesi terim olarak hac veya umreye niyet eden kimsenin diğer zamanlarda yapması helal olan bazı davranışları, hac ve umrenin rükünlerini veya bütün adabını tamamlayıncaya kadar kendine haram kılmasını ifade eder. Mesela ihramlı olan birisi dikişli elbise giyemez, iç çamaşır giyemez, atlet külot giyemez, çorap giyemez, başına takke örtemez, işte hanımıyla ilişkiye giremez, tırnak kesemez, saç kesemez, koku sürünemez. Normal zamanda bunların hepsi ona helal. Ama ihramlı olduğu zaman bunu ihram demek haram etmek demek. Yani bazı helal olan şeyleri kendine haram etmesi demek. İhramın iki farzı vardır. Bir, Niyet etmek. Umre için niyete girecek, niyet edeceksin. Allah'ım senin rızan için umre yapmaya niyet ettim. Onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle. İki, telbiye getirmek. Telbiye getirmezse olmaz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Evet, burada Q R kodu da var. Okutup buradan ihrama nasıl girildiğini görebiliyorsunuz. Güzel bir broşür yani. Böylece ihram yasakları başlar. Telbiyeyi niyet edip telbiyeyi getirdiği an ihram yasakları başlar. Erkekler ihram için izar ve rida denilen iki parçaya bürünür. Bu alttaki rida üstteki, izar alttaki iki parça. İki parça. Alttakini kemerle tutturuyoruz. İhramda önemli olan alt tarafı çok iyi bağlayabilmek. Alt tarafın güzel bir bağlanış şekli var. Yan taraftan katlanarak yapılan bir bağlama şekli var. Onu yaptığımızda hiçbir sıkıntı yaşamayız. Evet, iki parçaya bürünür. Kadınların ihram elbiseleri ise tesettüre uygun günlük kıyafetleridir. Kadınların herhangi bir e, ihram elbisesi yok. Normal kendi elbiselerini giyiyorlar. Kadınlar özellikle yüzlerini örtmeyecekler. Yüzlerini örtmek isteyenler bir şapka var kadınlara özel. O şapkayı alıp, terekli şapka dediğimiz bir şapka var. O şapkayı örtüp şey kafasına bağladıktan sonra peçelerini o şapkanın üzerinden sarkıtabiliyorlar. Böyle bir e, ruhsat var. Yoksa normalde yüz örtemez kadınlar. Şeyde e, hacda, şey umrede, umrede ve hacda yani ihramlı iken yüz örtemez kadınlar. Eldiven giyemez. İhram namazı nasıl? İhram namazı iki rekat. Birinci rekatta Fatiha, Kafirun suresi, ikinci rekatta Fatiha, İhlas suresi. Tabi bunlar şart değil. Başka surelerde okuyabilirsiniz. Bunları okumak daha eftaldir. Umreye niyet. Umreyi şöyle niyet ediyoruz değerli kardeşlerim. Allahümme inni, ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben uridu istiyorum, el umrete, umre yapmak istiyorum. Feyessirha, umre müennes olduğu için feyessirha geldi. Onu bana kolay, feyessirha, o umreyi kolaylaştır, li bana, ve tekabbelha, o umreyi kabul eyle, minni benden. Evet diyoruz ve devam ediyoruz. Burada da Q R kodu var. Burada da e, niyetin nasıl yapıldığını kodu okutarak öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. Devam ediyoruz. Şimdi ihram namazını kıldıktan sonra aşama aşama hepsini gösteriyor. Bakın şimdi dördüncü aşamaya geçtik. Ee, <clears throat> dördüncü aşamaya geçtik. Telbiye. Bakın birinci aşama ihramdı. İkinci aşama ihram namazı. Üçüncü aşama umreye niyet. Dördüncü aşama nedir? Telbiye getirmek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
Evet, buyur Allah'ım, buyur buyur. Senin hiçbir ortağın yoktur, buyur. Şüphesiz her türlü mülk ve hükümranlık, saltanat sana mahsustur. Senin ortağın yoktur. Evet, bu kodu okutup buradan telbiyenin de nasıl getirildiğini görebiliyorsunuz. Evet, şimdi beşinci olarak tavafa niyet ediyorsunuz. Geldik diyelim Kabe'nin önüne. Ee, ihramımızı giydik. Geldik Kabe'nin önüne. Diyelim Türkiye'den geldiysek eğer e, otele geldikten sonra hemen çıkıp geliyoruz Kabe'nin oraya. Ee, Allah'ım umre tavafı yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diyoruz. Hacerül Esved'in tam ön tarafına geliyoruz. Evet, şurası Hacerül Esved'in olduğu yer. Burada hep Allahu Ekber, Allahu Ekber yazıyor. Burası Hacerül Esved'in olduğu yer. Buraya geliyoruz. Burada diyoruz ki Allah'ım umre tavafını yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diyoruz. Ve başlıyoruz oradan tavafa. Ee, yedi şavt diyor. Her bir dönmeye, yani bu Hacerül Esved'in buradan başlayıp tekrar buraya gelmeye bir şavt diyoruz. Yedi kere dönüp buraya geldiğimizde bir tavaf olmuş oluyor. Ve ondan sonra makamı İbrahim'in böyle şöyle arka taraflarında müsait bir yerde iki rekatta tavaf namazı kılıyoruz müsaitse eğer. Bakın değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac ve umre dışında hiçbir ibadeti yaparken Allah'ım onu bana kolaylaştır dememiş. Çünkü hac ve umre gerçekten meşakkattir, zorludur. Onun için Allahu Teala'dan bu ibadeti kolaylaştırması için e, niyazda bulunmuş. Evet. Altıncı aşama umre tavafı. Evet, niyeti yaptıktan sonra Hacer-ül Esved'in hizasından başlayarak Kabe'nin etrafını yedi defa dönmekten ibarettir. Bu dönüşlerin her birine şavt denir. Bu Kabe'nin etrafını dönerken bildiğimiz duaları yapabiliriz. E, Makam-ı İbrahim'in oraya geldiğimiz zaman Allahümme salli, Allahümme barikleri okuruz. Rukn-i Yemani ile Hacer-ül Esved arasında Rabbena dualarını okuruz. Onun dışında bildiğimiz Arapça ve Türkçenin ne gibi dualar varsa Allahu Teala'dan ne istiyorsak onu yaparız. Tavaf nasıl yapılır izleyebilirsiniz. Bu kodu açıp izleyebiliyorsunuz. Tavaf namazı. Evet, tavaf ettikten sonra tavaf namazı, iki rekatlık tavaf namazı. Fatiha'dan sonra Kafirun, Fatiha'dan sonra İhlas Suresinin okunması. Tavaf namazını kıldıktan sonra ne yapıyoruz? Ee, Kabe'nin hemen karşısına geçip oradaki en yakın zemzem içilen yerden zemzem içiyoruz. Orada bir dua yapıyoruz. Diyoruz ki Allahümme inni, Allahümme ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben es'eluke senden istiyorum ilmen bir ilim, nafi'an faydalı bir ilim istiyorum ve rizkan bir rızık, vasi'an geniş bol bir rızık istiyorum ve şifaen e, şifa istiyorum min külli dain ve sakamin. Allah'ım her türlü dert ve hastalıktan e, şifa istiyorum senden deyip evet Kabe'ye doğru dönüp zemzem, ayakta zemzem içeriz. Evet, ondan sonra nereye geçiyoruz? Dokuzuncu aşama umrede, umrenin sayına geçiyoruz.
Say yapacağız. Evet, e, dört defa Safa'dan Merve'ye, üç defa Merve'den Safa'ya. Say ibadetinde Safa'dan başlıyoruz. Yedincisi Merve'de bitiyor. Unutmayalım, yani Merve'den başlamayacağız. Safa'dan başlayıp Merve'de bitireceğiz. Dört defa Safa'dan Merve'ye, üç defa Merve'den Safa'ya. Mescid-i Haram'ın doğu tarafında bulunan Safa'dan başlayarak dört kere Medine'ye, Merve'ye gidip oradan üç kere Safa'ya gelmek suretiyle yapılır. O arada yeşil ışıklar var. Yeşil ışıkların olduğu yerde biraz daha tempolu yürüyoruz. Evet değerli kardeşlerim. Bu sayı yapmaya geldiğimiz, şimdi saya niyet. Ee, Safa tepesine geldiğimizde Kabe'ye doğru dönüyoruz. Say için niyet ediyoruz. Diyoruz ki Allah'ım, ey Allah'ım, umrenin ya, sayını yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle. Allahümme inni uridu sa'yel umreti feyessirhu li ve tekabbelhu minni diye Arapçada dua edebiliriz. Evet, sayı nasıl yapılır izleyebilirsiniz Q R şeyinden, buradan gösteriyor. Devam ediyoruz. Evet, Safa'dan başlayıp yedincisini Merve'de bitirdiğimizde o yeşil ışıklar arasında da yukarıda üst tarafta tavanda yeşil ışıkların olduğu yerde de böyle ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde, tempolu bir şekilde yürüyoruz. Ee, say bittiği zaman Merve'de hemen orada yanımızdaki makaslarla erkeklerde başın en az dörtte birinin tıraş edilmesi, kadınların ihramdan çıkmak için saçının en az dörtte birinin uçlarından parmak boğumu kadar kesmesi yeterlidir. Böylece ihramdan çıkılır demiş. Bu şekilde yani saçlarından dörtte birinden keserek ee, ne yapmış oldu? Sağından solundan dört bir tarafından da e, saçlarını keserek ihramdan çıkmış olur. Şimdi temettü haccının temettü haccının umre boyutunu bitirdik. Diğer bölümümüzde e, hac için ihrama ne zaman gireceğiz? E, ne zaman Arafat'a intikal edeceğiz? Onun işlemleri nasıl olacak? Onlardan bahsedeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.